İyi akşamlar kankalar. Bugün 19 Şubat 2023 Pazar, saatlerimiz şu an 21.45. Bu hafta vizyonda olan filmler. 6 Ocak 2023 Rafa'dan Tayfa Galaktik Tayfa. 6 Nisan 2012 Titanic. 3 Şubat 2023 Mumyalar. 3 Şubat 2023 Musallat 3. 27 Ocak 2023 çizmeli kedi. Son dilek. 20 Ocak 2023 kutsal damacana 4. 17 Şubat 2023 Asterix ve Obrix. Orta Krallık. 17 Şubat 2023 Winnie the Pooh. Kan ve Bal. 17 Şubat 2023 Kırmızı Başlıklı Kız ve Bizim Kahramanlar. 16 Aralık 2022 Avatar. Suyun Yolu 13 Ocak 2023 Illegal Hayatlar 10 Şubat 2023 Balina Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda 24 Şubat 2023 Ant-Man ve Wasp Kuantumanya 24 Şubat 2023 Lamborghini Efsanenin Arkasındaki Adam 24 Şubat 2023 Arı Maya 3 Altın Küre 24 Şubat 2023 cin sureti 24 Şubat 2023 batıl 2 24 Şubat 2023 motelde katliam videoyu izlediğiniz için teşekkürler bye bye